Merhabalar arkadaşlar, Coin Servisi kanalına hoş geldiniz. Burada yapacağım teknik analizler benim kendi kişisel görüşüm olup yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Bugün sizlerle birlikte benim de yatırımcısı olduğum Shiba Coin'in genel teknik analizini ve ardından güncel olarak haberlerini inceleyeceğiz. Özellikle fiyat arkadaşlar 0.404416'lı seviyeye çıktıktan sonra sert bir satış yedi arkadaşlar. Yaklaşık zirveden %26'lık bir değer kaybetti. Bunun temel sebepleri arasında ise arkadaşlar bildiğimiz gibi Elon Musk var. Shiba'nın yan sayfası bir tweet atıyor ve diyor ki hey Elon, elinde kaç tane Shiba tutuyorsun diyor. Elon Musk hiç Shiba tutmuyorum deyince Shiba birden %26'lık bir değer kaybediyor. Özellikle holder cüzdanlarınıza baktığımda arkadaşlar holder pozisyonlarda herhangi bir kayıp yok. Holderlar halen elindeki Shiba'ları arttırarak yoluna devam ediyor. Kısa vadeli özellikle bizim vadeli işlemler dediğimiz tarafta long short pozisyonları inanılmaz derecede long pozisyon vardı. Tamamen bunları tasfiye etmek için yapılmış bir operasyon. Ben Shiba'nın uzun vadede eski zirvesini çok rahat bir biçimde kırıp yükselişine sert bir biçimde devam edeceğini düşünüyorum. Ve baktığımızda arkadaşlar yükseliş kanalı içinde devam ediyor. Herhangi bir problem olduğunu düşünmüyorum. Şöyle hareketli ortalamalar bazında baktığımızda ise arkadaşlar hareketli ortalamaların çok çok üzerindeyiz. Yani dediğim gibi vadeli işlemlerdeki özellikle long pozisyonları tasfiye etmek için yapılmış bir gece operasyonu Elon tarafından. Yani Shiba, yani bu hesabın Elon Musk'a soru sorması, adminin Elon Musk'a soru sorması da bana tabii ki de çok garip geliyor. Onun için pozisyonlarımı kapatmıyorum. Şöyle günlük bazda baktığımızda ise arkadaşlar dediğim gibi hareketli ortalamaların çok çok üzerindeyiz. Herhangi bir problem yok. Şöyle Ichimoku bulutuna baktığımızda 4 saatlikte ise Ichimoku bulutun da çok çok üzerindeyiz. Şöyle günlük bazda baktığımızda ise arkadaşlar yani herhangi bir problem yok. Özellikle 4 saatlik bazda RSI'nin sizlere çok şiştiğini ve tepede olduğunu söylemiştim. Yani 4 saat biraz değer kaybedebilir demiştim sizlere. Yani şu an teknik bir düzeltme yapıyor. Shiba'da teknik bir düzeltme yapıyor arkadaşlar. Hiçbir problem yok. Günlük bazda baktığımızda ise arkadaşlar günlük bazda Shiba'nın gidecek daha çok yolu var. Kısa vadeli geri çekilmeler olsa da uzun vadede yönümüzün yukarı olduğunu düşünüyorum. Onun dışında teknik analizini bitirdikten sonra arkadaşlar güncel Shiba haberlerine baktığımızda ise Shiba patlayıcı rally arasında işlem hacmi olarak Ether'i aştı arkadaşlar. CoinMarketCap tarafından sağlanan verilere göre Shiba kripto para biriminin günlük işlem hacmi 14.5 milyar doları geride bıraktı. Özellikle son 24 saatte 14.3 milyar dolarlık işlem hacmi kaydeden Ether'i geride bıraktı. Shiba'nın genel olarak en çok işlem gören 3. kripto para birimi yalnızca Tether ve Bitcoin'in arkasında. Şöyle baktığımızda arkadaşlar gerçekten de işlem hacmi Ethereum'u geçti. Bu haberlerin böyle piyasaya pompalanmasıyla Shiba'ya tekrardan hacimin çok rahat bir biçimde gireceğini söyleyebilirim. Onun dışında diğer bir habere baktığımızda ise arkadaşlar Shiba piyasa değerine göre %50 artışla 11. en büyük kripto para birimi madeni parası oldu.
Shiba piyasa değerine göre 11. en büyük kripto para birimi olmak için hafta sonu rekor seviyeleri yükseldi. Bilindiği gibi SHIB CoinGecko.com fiyatlandırmasına göre pazar günü New York saatiyle 10.10'a kadar 24 saatte %50 arttı ve günün en erken saatlerinde rekor seviyeye ulaştı. Janggeok'ta Robinhood'un SHIB platformunun listelenmesini isteyen bir dilekçe yaklaşık 300 bin imza topladı. Token geçen yıl %40 milyondan fazla kazanç sağladı. Bunlar bizim için çok olumlu haberler arkadaşlar. SHIB yeni bir çığır açan başarı kaydediyor. Özellikle arkadaşlar dediğim gibi bu tür haberlerin piyasaya pompalanmasıyla birlikte SHIB'in fiyatı yakın gelecekte çok sert bir biçimde yükselecektir arkadaşlar. Şöyle şunu da kapatıp arkadaşlar diğer haberlere baktığımızda ise SHIB bir günde 4.6 milyon dolarlık girişle tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Kripto para birimi Shiba son 24 saatte neredeyse %40 değer kazanarak tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 0.4039'da işlem görmeye devam etti. Yeni rekor fiyatta 23 Ekim ile 24 Ekim arasında 11.2 milyar dolardan 15.66 milyar dolara 4.64 milyar dolar girişle yardımcı oldu. Artış Shiba'nın esas olarak yeşilde işlem gördüğü ve önemli bir yeni kullanıcı ilavesi kaydettiği bir haftayı takip ediyor. 18 Ekim itibariyle kripto para yatırımcılarının 1 dolarlık fiyat hedefine bakarak son 10 gün içinde etkileyici bir şekilde 40 bin yeni sahibi bünyesine katmıştı. Yani özellikle bu tür haberlerin arkadaşlar piyasaya pompalanmasıyla Robinhood borsasında ilerleyen zamanlarda tekrardan listelenmesiyle arkadaşlar ben Shiba'da yükselişin çok sert bir biçimde devam edeceğini düşünüyorum. Özellikle Elon'un bu tarz tweetlerine pek fazla kulak asılmamalı. Uzun dönemli yatırımcılar özellikle Aralık, Ocak döneminde, Ocak 2022 döneminde Shiba'ları elinden çıkarabilir arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok, çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.